Hepinize merhaba. Bugün sizlerle pet tanıtım videosu çekiyorum. Yani hesap tanıtım videosu. Bu videoda hesabımdaki şeyleri tanıtacağım. Ama adımı vermeyeceğim dediğim gibi. İlk önce Arctic Reindeer'le başlayalım. E, Light böyle. E, fly halde gördüğünüz böyle kanatsız uçuyor. Bu güzel bir pet. Light'ım e, e, hatırladığınız gibi yeni Lunar Event'i geldi. E, bundan bir tane Light. E, normal bir Light. E, bakın şu buz eventinden gelen Snowball gördüğünüz gibi. Bir tane B yeni eventten gelen e, Ox, Lunar Ox. Hmm, Starfish gördüğünüz gibi yıldızla alınıyor. Gördüğünüz gibi oxlar. Bir tane bat, yani yeni bir eventle gelen. Bunlar e, biliyorsunuz bu e, dinozor eginden çıktı biliyorsunuz. Bakın şöyle bir tane neonotterim var. Christmas eginden çıkan e, bu var sonra. E, bu evime girdi bu arada. Yani pet eşyalarım böyle. E, pet arabalarım e, bakın bu da yeni eventle geldi. Bu kim? Ha. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir tane özel bir pet arabası. Yemekler e, önemli değil. Arabam var bir sürü. Şöyle hemen bir evin dışına çıkalım. Onları gösterelim size. Şöyle exit home diyelim. Exit home diyoruz. Ee, hemen gösterelim. Şu peti de iptal edelim. Şöyle hemen arabaları deniyoruz. Eğer, eğer beğendiyseniz videomu e, kanalıma abone olabilirsiniz. Ve like atabilirsiniz. Bihu, yakında Metalox çekilişi olacak. Yorumlara da yazın. Bakın şöyle güzel bir araba. Bu da bir etkinlikle geldi. Cadılar Bayramı. Bu yeni eventle geldi biliyorsunuz. Lunar arabası. Şöyle bayağı da hızlı bu araba. E, Gifani, e, Gifani'nin hızında yani Axel falan. Bu Muscle'ca. E, Lunar arabanın sadece renk ve şekil değişikliği, aynı arabalar. Bu yıldızla alınan bir araba. Aslında motor diyelim ona.
Bu biliyorsunuz kutulardan çıkıyor. Toys var. Şu arabayı iptal edelim. Sonra Toys'larda şu zıplama pogosu var yeni eventte gelen. Gördüğünüz gibi. Sonra bir tane limonata standımız var. Ee, şöyle. E, limonata stand koyuldu. Şöyle bir Angelic propeller var. Ben bu arada değerlileri gösteriyorum sadece. Hmm, bakalım. Bakın burada daha bir sürü şey var. Şöyle bir tane trompet var. Ses gelmiyor. Ben sesi kapadım çünkü. Şöyle bir tane rattle'ımız var. Bak şöyle koştuğumuzda şey çıkarıyor. Bu da var. E, sonra çok oyunun eski zamanlarından kalan bir tane toys'umuz var arkadaşlar. Bu çok değerli şu anda. Şöyle e, biliyorsunuz bu karaventiyle geldi. Şöyle bakalım. Burada bir şey daha. Bakın unicorn şeyi. Böyle pembik pembik. Arkadaşlar bunun nasıl kullanıldığını yazar mısınız? Ha, ben de bu var ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum dediğim gibi. Ben bunu kullanamıyorum. O yüzden yorumlara yazın. Ee, gördüğünüz gibi petlerden biraz var belki. Bakın şöyle bir tane dinozor eventinden gelen var. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve görüşürüz.